Bursa Naim Süleymanoğlu Kapalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. U22 Erkekler Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası'nda artı 92 kilo yarı final mücadelesi. Kırmızı köşede Erzurum'dan Müslüm Çinibulak ile mavi köşede İstanbul'dan Kaan Tükenmez yarı final karşılaşmasında birlikteyiz. Bu maçın orta hakemi İsa Demir. Türkiye Boksörler Dayanışma Derneği medya ekibi olarak sunumda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karalı, kamera Ejin Menteş, fotoğraf direktörü Vedat Sizgen ile birlikte bu yayını sizlere ulaştırabilmenin gayreti içerisinde olacağız. Sizlere daha iyi hizmet verebilmemiz için lütfen kanalımıza üye olup beğeni butonuna basmayı unutmayınız.
Artı 92 kiloda toplam 16 sporcu varmış. Kırmızı köşeden, üst gruptan gelen finalist belli oldu. Kırmızı köşenin finalisti belli oldu. Şimdi mavi köşenin finalistini belirlemeye çalışıyoruz. Kırmızı köşe Muhammed Çinibulak, Erzurum bölgesi sporcusu. Sırasıyla Denizli ve Sakaryalı rakiplerini yenerek yarı finale çıkmış. İstanbul'dan Kaan Tükenmez ise Tokatlı ve İzmirli Kayserili rakiplerini yenerek yarı finale çıkmış. Bu maçı kazanan finale çıkmış olacak. Türkiye Şampiyonası'nda ağır sikletin yani artı 92 kilonun finalisti olacak. Maç birbirlerini yoklamalarla geçiyor.
Evet, bir avuç içi vardı sanki orada. Evet, maç kaldığı yerden devam ediyor.
Evet. Hedefe ulaşmayan yumruklar var bu arada. Evet, ilk round sona erdi. İlk roundun neticesine bakıyoruz şimdi.
Görebiliyor muyuz?
Evet, 3-2 kırmızı köşe önde görünüyor. 3-2 kırmızı köşe hocam. Önde.
Evet.
Bu roundda.
Daha atak olduğu için onu tercih etmiş olabilirler.
Evet, ikinci roundda değişebilir netice.
Daha ataktı. Ondan dolayı 2-1, 3-2 ona verilmiş.
Ama pek bir yumruk falan bir şey de yoktu yani o ilk roundda. Her iki sporcu da bir hayli ne diyeyim, birbirlerini kontrol ediyorlar herhalde.
Atak olduğu için dedim ya, o atak olduğu için her şey değişebilir.
Ama ikinci round değişebilir.
Ağır siklet maçı belli olmaz, bir yumruktur. Boks bir yumruktur. Buradaki maçı kim aldı? Bering'inde maçı kim aldı?
Mavi görünüyor hocam.
Mavi, mavi. İki round öndeydi.
Evet, ikinci round gongla birlikte başladı. Kırmızının atakları ve mavinin ona cevapları. Kaan Tükenmez uzaktan direkt yumruklarla. Sol direkt. Sol sol direkt. Eğer Kaan finalle oynamak istiyorsa, maç almak istiyorsa biraz tempoyu artırması lazım. Oo, harika bir sağ kroşe vardı Kaan Tükenmez'den. Sol direkt. Sol sağ sol direkler. Orada kırmızıdan bir oo, boşa giden yumruklar var.
Sol direk sağ kroşe. Kaan'dan güzel bir karaciğer vardı ama hedefe sanki ulaşmadı gibi. Çok güzel bir sağ kroşe var Kaan'dan. Bu arada yumruk almaya başladı Kaan. Kırmızı bir hayli etkin. Müslüm Çinibulak. Evet, bir hayli boşa gidiyor hocam yumruklar. Bu arada kırmızı da savurmaya başladı, boşa savurmaya başladı. Adeta birbirlerine nasıl boşa yumruk atılır onu gösteriyorlar hocam. Yani gözü kapalı mı o yumruklar savurdular? Bunlar avuç içi diye aslında şey yapması lazım hocam. Uzaktan kurucu savuruyor. Yani nizami bir yumruk şekli değil. Bak Kaan'da da aynı şey var. Sol direk. Sağ kroşe. Bir hayli yoruldu sporcular. Bir hayli yoruldu daha çünkü önlerinde bir round daha var hocam. İkinci roundda bu kadar yok. Evet. İkinci round sona erdi. Puan durumuna bakıyoruz ikinci roundda. Evet, 5-0 kırmızı köşe aldı hocam. 5-0 kırmızı köşe. Kaan bir hayli geride.
Birinci 3-2 idi, ikinci 5-0.
Evet. Evet. Birinci round 3-2, ikinci round 5-0 hocam. 3-2 ve 5-0 kırmızı köşe önde. Yani bu açığı kapatması biraz zor gibi. Ya yatıracak rakibini. Fakat Müslüm Çinibulak'ta bir hayli dişli bir boksör. Çok iyi bir boksör. Yani bu round ne diyeyim, çok zor geçecek her iki sporcu için de.
Ne artistlik yapıyorsun lan, round kayıp. Hayır oradan yani
Evet. Ne?
round kayıp, sen boksörüne söyleyeceksin ne söyleyeceksin.
Niye bekliyor sporcu anda? Kaan anda tık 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 sollarla en azından dokunması lazım. Sağ uzun uzun vurması lazım. Distanslı sporcu. Kısa boylu sporcu ona dokunuyor. Bu dokunamıyor yani bir... Evet, bu arada avuç içi var kırmızıdan. Ama hakem onu görmüyor hocam. Avuç içlerini hiç değerlendirmiyor hakemlerimiz sağ olsunlar.
Evet, sol direkler kırmızıdan, sağ direkler sol direkten.
Kaan'da bu yok. Benim gaz, o şampiyonluğu benim gazımla şampiyon oldu.
Evet. İlk iki roundu kırmızı köşeden Müslüm ÇİNİBULAK almıştı. Bu roundda da üstün görünüyor. Kaan'ın işi bir hayli zor burada. Yani boy avantajı olmasına rağmen Kaan yumruklarını kullanamıyor. Rakibinin yanına sokulmasını müsaade ediyor. Kendi vuruş alanında yumrukların hiçbirisini kullanmıyor. Ve attığı yumruklar hepsi ürkek bir şekilde, net değil. Evet, maç sona ermek üzere. Ve gongla birlikte 3. round sona erdi. Şimdi hakemlerin resmi sonucunu bekliyoruz. Evet. Evet, puanlar kırmızı köşe. Müslüm ÇİNİBULAK artı 92'nin ikinci finalisti oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz.
Evet. Ağır sikletin ikinci finalisti de belirlenmiş oldu.